Sihirli Annem dizisinde canlandırdığı Eda karakteri ile hafızlara kazınan Defne Joy Foster, iki bin on bir yılında hayatını kaybetmişti. Merhum oyuncunun oğlu Can Kılıç Solmaz ise büyüdü, on üç yaşına girdi. İlker Yasin Solmaz, oğlunun doğum gününü sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla kutladı. Defne Joy Foster, doksanlı yıllarda özel bir müzik kanalında V J'lik yaparak televizyon dünyasına adım atmıştı. Ardından sunuculuğu üstlendiği programlar ile hayran kitlesini arttıran Defne Joy Foster iki binli yıllarda yayınlanan Sihirli Annem dizisinde rol almaya başlamıştı. Yok Böyle Dansa katılmıştı. yediden yetmişe herkesin tanıdığı bir isim haline gelen Defne Joy, iki bin on yılında yapımcılığını ve sunuculuğunu Acun Ilıcalı'nın üstlendiği Yok Böyle Dans yarışmasında boy göstermişti. Evli ve bir çocuk annesi olan ünlü sunucu, iki Şubat iki bin on birde hayatını kaybetmişti. otuz altı yaşındaki Defne Joy Foster'ın ölümü magazin dünyasında şok etkisi yaratmıştı. Oğlu büyüdü. iki bin sekiz yılında İlker Yasin Solmaz'la evlenen Defne Joy Foster, iki bin dokuz yılında da oğlu Can Kılıç'ı dünyaya getirmiş. Can şimdi on üç yaşına bastı. İlker Yasin Solmaz, oğlunun doğum gününü duygusal bir paylaşım yaparak kutladı. Solmaz yayınladığı fotoğrafta, "Aslan oğlum benim. Adamım. Yeni yaşın sana her şeyin en iyisini en güzelini getirsin. Gülüşün hiç eksik olmasın" ifadelerini kullandı. Eşinin vefatından sekiz ay sonra evlendi. Foster'ın vefatının ardından eşi İlker Yasin Solmaz yaklaşık sekiz ay sonra, "Çocuğum çok küçük, onun anne sevgisine ihtiyacı var," diyerek anaokulu müdürü Beyza Dankal'la evlenmişti. Beyza Dankal ile mutlu bir evlilik sürdüren Solmaz, oğlu Can'ı da yanına almıştı. Çocuklarıyla birlikte mutlu bir yuva kuran İlker Yasin Solmaz ile Beyza Dankal, aile saadetlerini şimdi sosyal medyada gözler önüne seriyor. Dankal, "Aslan Kral," diye hitap ettiği Can'a olan sevgisini Instagram paylaşımlarıyla sık sık dile getiriyor.